Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük bir vlog çekeceğim. Neler yapıyorum? Bugün günlerden cumartesi. Şimdi saat dokuz gibi kalktım. Şu an saat dokuz kırk dört. Ancak kendime şimdi kahvaltılık bir şeyler ayarladım. Ee, saat bir gibi kursum var. Ee, kara kalem kursuna gideceğim. Saat üç buçuk gibi de arkadaşımla dışarı çıkacağız. Bugün bunları sizlere göstereceğim. Umarım güzel bir vlog olur. Evet arkadaşlar, şimdi kursa geldim, girişteyim. Ee, yirmi dakika erken geldim. Ee, teyzem beni bıraktı, markete uğradık, marketten atıştırmalık bir şeyler aldım. Şimdi kursa gidiyorum. Dışarı çıkacağım için tuvalette biraz <laughs> makyaj falan yapacağım. Şimdi içeri giriyorum, çok güneş var. Selam, şimdi kurstan çıktım. Yürüyerek gideceğimiz kafeye doğru gidiyorum. Şu an çok parlıyorum. Güneşin yok. <laughs> Bir dakika gölgeye geçmeye çalışacağım da gölge yok. Hava çok sıcak. Tamam. Hala güneş. <laughs> Şimdi kafeye doğru gidiyorum. Arkadaşım da geliyor. Orada buluşacağız. Şu anda parktayım. Umarım sesim geliyordur. Arkadaşımı bekliyorum. Parkın hemen yanı. Şu arkası kafe. Parkta bekliyorum. Gelecek şimdi. Hello. Sonunda buluşabildik. Kahvelerimizi bekliyoruz. Sesim gelmiyor. Miray, sen limonata mı istedin? Pipet alacağım.
<laughs> Kankime doğum günümü kurabiyeyle kutluyoruz arkadaşlar. Mük. Canım kankam bana kurabiye aldı. Şimdi kahvelerimizi aldık. Ay çok çirkinim ben. Ay. Şimdi kahvelerimizi ve cookie'mizi aldık. Bir şeyler yiyeceğiz. <laughs> Miray kameradan kaçıyor. Evet arkadaşlar, kafeden çıktık. Şimdi böyle bir tane tabi diye e, kırtasiye ürünleri olan bir yer var. Kırtasiye değil, kitap, defter falan her şey var. Acayip güzel kalemler var. Ben şu kalemlerden lila olanından aldım. Bir de böyle sushi magnetler buldum. Acayip tatlı değil mi? Şöyle bir tane cetvel var, üçgen. Bir tane çocuk sosu. <laughs> Ama her şey çok pahalı. Mesela şu kalem otuz lira. Bu kalem otuz lira. Markası da Hybrid Milky diye geçiyor. Bir seri herhalde. Soft serisi. Mesela şu Stabilo'nun fosforlu kalemleri. Bunlar on yedi buçuk lira. Buradaki fiyatlar mı çok pahalı bilmiyorum ama bana çok pahalı geldi açıkçası. Mesela bu hmm, Stabilo'nun normal kalemleri on beş lira bunlar. Pahalı yani. Neyse geziyoruz. Eğer çıkarken yürürken bir şeyler çekeriz. El salla. O minik silgilerden ilkokulda alırdık. Harry Potter köşesi. <laughs> Çok komik olduk. Willy Wonka'ya benzedik. Çan çan çan. Bunu da mı takayım? Anne.
Aa, çok yumuşak.
Aa, dev gibi. Kulaklara bak. Ay, keşke böyle bir köpeğim olsa.
Gerçek gibi sanki gerçek.
üç yüz yirmi lira ama bırak bırak.
Bırak bırak.
<laughs> Tamam, istemiyorum öyle bir köpek.
Canlanır canlanır.
Hmm, Barbie'lere bakalım. Barbie. Hadi yukarı çıkıp kitaplara bakalım. Birkaç tane kitap alalım.
Eskiden hep Barbie'lere bakardık.
<laughs> Artık kafamızı çevirip gidiyoruz. <laughs> Ben...
Bunların hangisi elliye yetmiş acaba?
elliye yetmiş mi? Çok büyük oğlum elliye yetmiş. Baksana bunlar otuz üçe kırk sekiz. Look at this. So cute.
Bu elliye yetmiş o zaman.
Hı?
Aynen. Bunu.
Yuh, hoca bundan mı istedi?
Evet, buna resim yapacağım.
Vay canına. Çok güzel olur yaptırırsa.
Ama ya bundan ya, ya bundan ya yirmi beşe otuz beşten üç tane.
yirmi beşe otuz beşten üç tane.
Aynen, bundan ya üç tane ya bundan bir tane ya da otuz beşe elliden iki tane.
Hesaplayalım hangisini. otuz beşe elli mi bu?
Hayır, o elliye yetmiş.
Tamam. Little Prince. Şu an hayvan çiftliğini okuyorum arkadaşlar bunu. Şimdi Tabi'den çıkıyoruz. Tabi sponsorluğum yok falan. <laughs>
Tabii, tabii ki çıkıyorum.
Sen nesin şu ne oluyor ya? Neydi kadının adı?
Ceyda.
<laughs> Ceyda mısın sen falan?
Hayır.
Öyle işte.
Beynimizin biraz.
Keşke beni netlese yürüyoruz diye herhalde. Maskemizi açabiliriz. Sokaktayız. Nefes alalım biraz. Çantama koydum. Şimdi eve gidiyoruz. Akşam ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Bu arada saat kaç?
beş.
Ay kediye bak. Sev hadi Miray, ben ben. Güneş vuruyor yüzümüze şöyle. Böyle yapıyorlar. Öyle işte takılıyoruz. Şimdi parkın içinden geçiyoruz daha kısa oluyor diye. Burası zor olacak editi. Ne diyorduk biz?
Koru Park.
Hayır.
Konser biletine bakıyorduk.
Heh, konser biletine bakacağız. Biz de bilet fiyatlarına bakacağız.
İnşallah bedavadır.
<laughs> Kesin bedavadır arkadaşlar. Bakalım. Selam. Şimdik eve geldim. Bir dakika, arkası parlıyor. Şimdik eve geldim. Üstümü değiştireceğim. Biraz dinleneceğim. Odayı toparlayacağım. Oda çok dağınık. Dinleneceğim demiştim ama odayı toparlamam gerektiğim aklıma geldi. Her yer çok dağınık. Akşam da e, A V M'ye gideceğiz ya Primal'a ya Sanko Park'a. Ayakkabıya bakacağız. Çünkü internetten isteyeceğim ayakkabı yoktu. Bayağı uzun detaylı bir vlog oldu. Büyük ihtimalle akşam devam ederim. Çünkü odayı toparlarken çekebileceğimi sanmıyorum. Çünkü çok fazla dağınık. Öyle. Akşam A V M'de gidersem eğer babama babama soracağım işte. Gidebilirsek gideceğiz. Öyle. Eğer gidersek görüşürüz. Yapamıyorum şu akımı şey ya, böyle kapatamıyorum.
Hello. Hmm, odayı toplama vaktim olmadı çünkü babam erken geldi. Şimdi A V M'ye gideceğiz. Yemek yemedik. Aç değilim.
Böyle bir tane siyah çizgili e, triko, siyah bol pantolon, bu kadar.
<laughs> Sorun değil. Outfit'imi nasıl göstereyim? Böyle siyah bir tane şey. Bir dakika, kameranın yönünü değiştir.
Saçımı topladım böyle.
Bu kadar. A V M'de görüşürüz. Çantamı taktım. Yazlık spor ayakkabılarımı giydim çünkü o kadar çok yürüdüm ki bugün ayaklarımın rahatlamasını istiyorum. O yüzden rahat bir yazlık spor ayakkabı giydim. Yeni Nike spor ayakkabılar. Converse'leri denedim. Böyle biraz ayağımda büyük gözüküyor. Şimdi Boyner'e geldik. Ee, Converse'lere bakacağız buradan. Az önce Sneakers diye bir yerden e, Converse denedik. Şimdilik e, bir dakika. Şimdilik işte Boyner'de bakacağız. Bakalım neler var. Yüzümü çekemedim. Neredeyiz? Şimdi e, Converse burada da yoktu. Babamla annem kendine ayakkabı bakıyor şimdi Boyner'de. Hiçbir şey bulamadık. Üzücü. Gözlerim kırmızı gözüküyor. Çok korkunç. Selam arkadaşlar. Şimdi akşam saat on buçuk oldu. Selam arkadaşlar. Ee, şu an saat on buçuğa geliyor. Vlogu burada bitireceğim. Ee, yarın doğum günümü kutlayacağız. O yüzden onun için de ayrı bir vlog çekebilirim ya da çekmem, bilmiyorum. Şimdilik yatacağım ben. Ee, son bir bitiş yapmak istedim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir de şunu söylemeyi unuttum. A V M'den Converse bakmaya gitmiştik. Ancak hiç bulamadık yani. Boyner'e baktık. İşte Bershka'ya falan. Ama Bershka diyorum. Neydi lan adı? Adax'a baktık. <laughs> Oraya falan baktık. Yani belki olur diye. Boyner'de aslında orada olur diye düşündük. Orada bir sürü marka var diye. Bir tane Sneakers diye bir yer vardı. Oraya baktık. Orada bir tek e, Converse'in orijinali vardı. O da bin iki yüz liraydı.
Ben aslında internetten Bershka'dan bir tane isteyecektim. Tükendi. Sonra başka bir model beğendim. Sonra o da tükendi. Yani elimiz boş döndük. Sadece o videoda az önce gösterdiğim, e, şeyleri aldık. Ablam cüzdanı aldı. Ben chopstick aldım. Ona çok sevindim. on iki tanesi mi on dört tanesi mi ne yirmi liraya aldık. Fiyatı bence çok iyi. Cüzdanı orada gördünüz zaten elli lira. Bir de o diş fırçası, e, başlıkları yedek olarak onlardan aldım. O şekilde o diş fırçası başlıkları da yüz on liraydı. Bu şekilde. <laughs> Böyle oldu. Keşke netlese kamera ama çok yüksek oldu. Fırçalarım mükemmel. Böyle.